Yardımcı korsan burada. Yardımcı korsan burada. Çıkabiliyor musun? Sen çık yukarıya yardımcı korsan.
Ama ben kayacağım.
Tamam gel buradan çık. Burası zor biraz sanki.
Zor değil.
Çık buradan. Yok şuradan çık gel. Yardımcı korsan geldi ablası.
Önce bebek. Ama bebek kaysın önce.
Sen kaç, sen buradan çık yardımcı korsan çabuk. Seni çağırıyorlar bak.
Yardımcı korsan.
Koş koş, seni çağırıyor Arya.
Geliyorum.
Geliyorum de koş.
Yardımcı korsan yelkenleri aç.
Geliyor geliyor.
Yolculuk yapıyoruz.
Geliyor yardımcı korsan geliyor.
İkinci yardımcı korsan nerede kaldı?
Burada burada çıkmaya çalışıyor. Çıkamadı orayı. Çıkmaya çalışıyor. Çabuk çık.
Neredesin? Gel.
Çık çabuk yukarı çık.
Beni kurtarın.
İyice bas. Sağlam bas. Tırmanıyor, yardımcı korsan geldi. Tut elinden. Tut yoksa kayacak. Tut elinden çabuk, yardımcı ol. Evet hadi şimdi çabuk olun. Ne yapacaksınız? Kurtarın arkadaşlarınızı.
Şimdi yolculuk ediyoruz Amerika'ya.
Hadi Amerika'ya yolculuk çabuk korsanlar size.
Yelkenci, yelkenleri açıyoruz şimdi.
Yelkenleri açın, koşun Arya.
Ama baba önce de ben demiştim ee, şey oynayalım şey e, tamirci şeyi.
Evet o da güzel. Koş. Koş ablanın yanına.
Bir şey diyeceğim.
Sen de mi yardımcı korsansın?
Çok şiddetli bir yağmur yağmaya başladı. Yelkenler ve gemiyi kapatalım. Kapat, kapat. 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 Şimdi yok, gemiden iniyoruz. Yardımcı
Seni çağırıyor yardımcı korsan. Kaptan çağırıyor, koş. Geldim de geldim bak orada.
Geldim. Yağmur yağıyor. Çabuk inelim.
Bravo sana. Çabuk koş. Bak nereye girdiler? Suya gir suya girdiler Arya.
Arkadaşım.
Koş bak koş. Ay. Nereden geçtiler? Amerika'ya gidiyorlarmış. Gördün mü?
Evet.
Aa Arya buraya inebiliyor musun?
Arkadaşım. Arkadaşım.
Koş ileride arkadaşın. Koş bak arkadaşın orada. Bak geldi geldi. Bak Arya burada. Arya burada gel. Arya gel bak burada.
Arkadaşım.
<laughs> Yavrum benim ya. Koş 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 koş. Koş bak geliyor, kardeşler geliyor, koş.
Yardımcı Kartını kaybetti. Arkadaşım. Gemiye. Arkadaşım. Efendim. Geliyorum. Arkadaşım. Aa! Gemiye.
Koş, gemidelermiş Arya. Çabuk ol.
Niye korsanlardan?
Yine korsanlar var.
Ne? Arkadaşım şuna gidelim. Evet. Ama dur. Bir ilk önce şu şeye ulaşalım. Gideceğimiz yere geliyorum. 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 Alo. Evet, gidebiliriz. Evet, geldik. Şimdi gidebiliriz. Şimdi kayalıklarımız. Burası da yataklarımız olacak.
Oraya girsenize, nasıl girdiniz oraya? Hadi girin bakalım.
Girelim. Arkadaşım. Efendim. Elimi tut. Arkadaşım elimi tut gel. Ha? Elimi tut gel. Arkadaşım bak. Bırak elimi tut sen. İniyorum.
<laughs> İn kızım, korkma korkma, in. Aferin sana. Evet. Koş arkadaşlarının yanına.
Arkadaşım.
Canım benim.